Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Hungry Shark'taki büyük yengeçle dövüşeceğiz. Başarmışsınız. 10 like atmışsınız. Giriyoruz. Şimdi büyük yengeç yerine gidiyoruz. Hadi bakalım. Vın. Arkadaşlar çok fena olacak. Direkt zaten burada doğdum. Hadi bakalım dibe gidiyoruz. Başaramazsak bile neyse ki dövüştük. Eğer 20 like gelirse bu videoya yeni bir Hungry Shark serisine başlayacağız. Farklı bir oyunu var. Neyse. Ah arkadaşlar durun. Bununla birazcık hareket etmek zorlandım. Şimdi hadi bakalım büyük yengeçle dövüşelim. Oo burada burada burada. Aa dur. Neden burada ultimi kullanamıyorum? Arkadaşlar. Neyse bunu boş verin. Şimdi buradan yapalım direkt. Hadi hadi hadi. Büyük yengeç. Neden büyük yengeç? Kalamar. Kalamar yener. Hadi bakalım. Beni tutanlar yoruma Ali Ali yazsınlar. Beni tutmayanlar da yengeç yengeç yazsın. Beni tutmayanları kalamar yiyormuş. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ay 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 ay. Şunu bir kere bir kafasına falan vuralım. Neden vurulmuyor? Hadi. Hadi Allah rızası için. Hadi. Hadi. Öldüreyim şu yengeci ya. <laughs> Neden olmuyor? Arkadaşlar. Ay. Ay. Oo arkadaşlar kafasına vurdum. İşte bu. Bu arada 61 abone olmuşuz. Yavaşça büyüyoruz arkadaşlar. Ay yengeç bakta kaldı. <laughs> Neyse. Dur. Ben arkadan mortos sesi geliyor lan. Hop. Arkadaşlar. Bir daha bir daha bir daha. Birazdan videoyu bitireceğiz galiba. Yengeç de ay yengeç diyorum. Kalamar takla attı. Suyun içinde takla attı. Ben bile atamıyorum. Helal olsun kalamar. Neyse şimdi. Yengeçlerin küçük kardeşini yiyelim. Baby yani. Yavrum nereye gitti? Oradaydı. Neyse baby kalamar da peşimden geliyor. Ay yengeç büyüdü mü bana mı öyle geldi? Allah rızası için şunu öldüreyim bakın. Zaten bu sınırsız elmas. Sınırsız hileli de bile öldüremiyorum. Öncekinde hep hep denedim olmadı. İnşallah öldürürüm o yengeci. Arkadaşlar bu arada Hungry Shark yüklerseniz size haritayı biraz sonraki videoda göstereceğim. Şu an yengeçle dövüşüyorum çünkü hadi. Bak Allah rızası için yengeç. Bak. Bir kere diyorum bir kere. Yemin ederim şurada sinirim bozuldu. Dur, canım gidiyor canım canım gidiyor.
Yemek, yemek, yemek. Mis. Yedim. Tamam. İnsan yüzlü balıklarımızı yiyoruz. Ne kadar deli balıklar. Bir böyle çıpra kalamar. Ay, kalamar kalamaları yiyor. Neden biz yavrumuzu yiyemiyoruz? Veya yavrumuz bize can falan böyle arttırmıyor. Çok garip. Ben oyun kursam öyle yapardım mesela. Mesela 300 elmasa şey böyle yavru sana can şey yapıyor falan böyle. Dur. Şunlardan böyle bir yemedim arkadaşlar. Birazdan bitireceğiz videoyu. Hop. Kalamar resmen brrrr falan yapıyor. Bu nedir? <laughs> Bu nedir? Kalamar ters döndü ya. Kalamar ne yapıyorsun? Aha da demin hasarı almadım. Mükemmel. Ya nasıl gidiyorum? Yengeci delip geçtim. <laughs> Ne oldu ya arkadaşlar daha demin? Tam yedim. Büyük yengeç ile dövüştüm. Videonun baktı. Hadi hadi lütfen. Hadi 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 bir. Tok. Dur. Tam bir kere daha vurdum arkadaşlar. Oluyor galiba. Oluyor galiba. Oluyor galiba. Oluyor. Hadi. Hadi. Hadi yengeç. Hadi. Şunları da yiyeyim. Vallahi çok heyecanlandım arkadaşlar. Hadi hadi yaparız. Yaparız bu işi. Ala Atay Ay King Ali ailesinin için yapıyoruz bunu. Hadi. Ya yengeç neden böyle duruyorsun? Neden böyle duruyorsun? Hoppa yerim. Ay. Pislik yengeç. Buna kaç defa vuracağız daha ölmesi için? 6 kere falansa ben öldüremem. Ha, bir kere daha vurursak öldürürüm. Veya ben ölüyorum. <laughs> Ölüyorum şu an. Help me, help me. Ama ölünce zaten elmas harcayabiliyorsun. Ya da benim zaten sınırsız elmasım var. Normal yüklerseniz para harcamayın. Burada hilelisi var. Hilelisini yükleyin. Aa, dur, ölüyorum galiba. Ölüyorum galiba. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hadi. Yengeç. Yengeç ne oluyor? Şımarık yengeç. Açlıktan ölüyorum. Kusura bakmayın öldüm. Etraf aydınlandı şimdi. Evet arkadaşlar şimdi yengecimizi öldürmek üzereyiz galiba. Aa, vuramadım. Vuramadım arkadaşlar. Vuramadım yengece. Neyse arkadaşlar şimdi videomuzu bitireceğiz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.